Uzmanlar kutu meyve suyu tercih edilecekse özellikle bardağa dökülerek içilmesi gerektiğinin altını çiziyor. Bazı vatandaşlarsa güvenilir bulmadığı için çoktan kutu meyve suyundan vazgeçti.
E, İnternete girip baktığımızda bu konuda bir hayli şikayet var maalesef. Tabii ki teknoloji, dolum teknolojisi güzel, iyi ama dikkatsizlik, bilhassa çalışan personelin dikkatsizliği ve ihmalden kaynaklanan şeylerdir. Adını görürüz. Eğer pipetle veya ağzımıza dikerek içersek bunları göremeyiz. En azından birkaç yudum arzu etmediğimiz e, üründen içmiş oluruz. Bu da bizim sağlığımızı tehlikeye sokabilir. Eğer içini göremiyorsanız bir içeceğin, meyve suyu dahil olmak üzere, bunu bardağa dökerek içmek en önemli tedbirdir. O nedenle tüketiciler meyve sularını satın alırlarken e, ambalajlı gıdalı e, ambalajlarına dikkat etmeleri lazım. Yırtık, delik, kirli, patlak, şişmiş, bombaj yapmış ambalajları satın almaması gerekir. Aksi takdirde istenmeyen durumlar, sağlık durumları, zehirlenme gibi oluşabilir. Ekşime kokusu varsa, tadında bozukluk varsa mikrobiyal üreme vardır, zehirlenmeye neden olur. Küflenme varsa yine aynı şekilde zehirlenmeye neden olabilir. Yabancı madde varsa da bu vücudumuza girer. Belki de ameliyatla çıkarılabilecek bir duruma kadar gide, gidebilir durum. Ve meyve sularını açtıktan sonra da buzdolabında muhafaza etmemiz gerekir ve bu süre de birkaç günle kısıtlıdır. İçerisinde topaklar, çekirdek, küf yumakçıkları, kağıt parçaları, sinek arzu edilmeyen şeyler olarak görülebilmektedir. Hatta cam parçaları, metal parçaları da görülebilmektedir. Ee, ancak içerisinde herhangi bir yabancı maddenin olması maliyeti düşürmez, daha çok arttırabilir. Bu sebepten dolayı bunu bilerek kasten yapan hiçbir firma olmaz. Meyve sularında arzu edilmeyen yabancı maddeleri gördüğümüzde Tarım Orman Bakanlığı'nın il ve ilçe müdürlüklerine giderek şikayette bulunabiliriz.
Denk gelmedi ama çok üzüldüm diyorum. Güvenimiz kalmadı yani.
Ya.
Aynen.
Sosyal medyada da çok dolaştı bu görüntü.
Evet evet gördüm gördüm ve çok şaşırdım. Yani daha hijyen bir kutu bekliyordum. O niyetle alıyoruz zaten ama almamayı düşünüyorum. Ne yapacağım başka? Ya da cam olarak tercih edeceğim. Cam şişe olarak.
Ben e, ayran, süt alıyorum. Meyve suyu hiç almıyorum.
Neden?
Ya böyle onların çok iyi olmadığını düşünüyorum. Eve de sokmuyorum. Normal beyaz süt. Hayır, öyle katkılı şeyler içmek istemiyorum. Yeter artık öyle beslendiğimiz.
Biz zaten evde almıyoruz biz.
Neden?
Güvenmiyoruz. Çürük meyve olur düşüncesiyle almıyoruz.
Hem de sağlıklı değil bence. Doğal değil onun için. Sosyal medya, evet.
Ne düşünüyorsunuz?
Ya yani bilemiyorum. Bir şey düşünemiyorum. Şey çünkü hani güvendiğimiz markalar hep e, temiz çalışıyorlar gibi geliyor ama Bilemiyorum tabii.
Pek kullanmıyoruz, tercih etmiyoruz.
Neden?
Yani sağlıklı olduğunu düşünmüyorum. Yani çocuklar genelde isterler, şey yaparlar ama maalesef. Mümkün olduğu kadar kullanmıyoruz. Hiç hoş bir şey değil. Artık insan sağlığının hiçbir önemi yok. Yazık, çok üzülüyoruz. Başka bilmiyorum. Hiç iyiye gitmiyoruz ama hiç hoş şeyler değil.
Zaten meyve suyu kullanmıyorum. Zararlı olduğu için. Hep kendi evlerimizde yapıyoruz genellikle. Yani sağlıkla ilgili bir şey. Çok kötü bir şey yani tabii ki. Kim ne içebilir ki? Bence almasınlar derim ya.
Yani hazır meyve suyu almıyorum.
Neden?
Yani kendim yapıyorum.
Böcek çıkmış bazı bilindik markaların.
Olabilir, olabilir her şey. Her şey olur.
Genelde bunlar tercih ediliyor. Eskiden bundan bir iki sene önce, bir sene önce kutular biraz daha fazla gidiyordu. Ama şu anda ev yapımı limonata, böğürtlen, portakal suyu bunlar daha çok gidiyor. Neden bunlar tercih ediliyor? Çünkü e, yani vatandaş gelip birebir görüyor. Yanında kesiyoruz, yanında sıktığımız için daha sağlıklı bir şekilde. Bir de güvenilir yönü daha iyi olduğu için.